Hazır. sekiz kısrak koşu için hazır. Start verildi ve başladı yarış. Koşunun liderliğini iç kulvar avantajıyla yedi numaralı Princess Q V almıştı. Fakat süratli safkan bir numaralı Heva dıştan dolanıp geldi ve şimdi liderlik onda. iki boy gerisinde yedi numaralı Princess Q V ikinci sırada. iki buçuk boy geride dokuz numaralı Negra Sombra üçüncülükte. Ondan bir boy kadar geride içeride dört numaralı Libertalia, dışında beş numaralı Germuş Kızı. iki boy geride iki numaralı Josephine, dışında üç numaralı Secret Eagle, yarım boy kadar gerisinde sekiz numaralı My Secret Love sırasıyla safkanlar bin altı yüz metre start yerine ulaşıyor. Yarışın liderliği bir numaralı Heva'da, iki boy gerisinde yedi numaralı Princess Q ve üç boy geride dokuz numaralı Negra Sombra. Yarım boy geride içeride dördüncülükte dört numaralı Libertalia. iki boy geride beş numaralı Germuş Kızı, yarım boy gerisinde içeride iki numaralı Josephine, bir buçuk boy geride üç numaralı Secret Eagle, üç boy geride son sırada sekiz numaralı My Secret Love sırasıyla kısraklar bin iki yüz metre start yerine ulaştı. Bir numaralı Heva üç boy farklı önde. İkincilikte yedi numaralı Princess Q V, iki buçuk boy gerisinde onun içeride dört numaralı Libertalia, dışında dokuz numaralı Negra Sombra. Üçüncü ve dördüncü sıradaki kısraklar üç boy geride içeride iki numaralı Josephine, dışında beş numaralı Germuş Kızı var. Onun üç boy gerisinde üç numaralı Secret Eagle yine son sırada sekiz numaralı My Secret Love sırasıyla son sekiz yüz metreye giriyor kısraklar. Tempoyu yükselten bir numaralı Heva beş boy yaptı farkı. İkincilikte yedi numaralı Princess Q V var. Onun dört boy kadar gerisinde dört numaralı Libertalia. Libertalia'dan iki boy geride dışta dokuz numaralı Negra Sombra, içinde iki numaralı Josephine. bir numaralı Heva son dört yüz metreye de beş boy farkla lider giriyor. İkincilikte yedi numaralı Princess Q V var. Dışa açılan dört numaralı Libertalia ve onun dışındaki iki numaralı Josephine de öndeki Heva'yı yakalamaya. Bunlardan Josephine ve yanındaki Libertalia güçlü geliyor ama fark altı boy oldu. Son yüz metreye bir numaralı altı boy farklı önde giriyor. İkincilikte iki numaralı Josephine ve yanında da dört numaralı Libertalia var. Son elliye de üç boy önde giren bir numaralı Heva kazanıyor. iki numaralı Josephine ve yanındaki dört numaralı Libertalia ikincilik için fotoyu beraber geçti. üç numaralı Secret Eagle üçüncü olurken, dördüncü olurken sekiz numaralı My Secret Love'da yarışı beşinci bitirdi. bir numaralı Heva Berkant Gökçe ile kazandı.